Ay umarım geç kalmadım ha. Yoksa Alya beni bitirir. Koş koş koş.
Gerçi onların erken geldiği zaman mı oldu?
Ay bunlar ne be? Neyse. Şunları kaldıralım. Hmm. Ay bu oyunu da yeni yükledim, ne güzelmiş. Of yoruldum vallahi, yeter yeter yeter. Öf, beni niye getirdiniz ya? Hepimiz geliyoruz çünkü, hadi bakalım. bakalım. Üf, bıktım vallahi, bıktım gezmekten de. Dolaşmaktan da ayak patilerim ağrıyor artık. Patileyim patileyim. Ay hadi. Kapıyı açık bırakın. Tamam. Sakın çıkmayın dışarı, tamam mı? Tamam tamam. Alyam biz ve çıkmak. Çok yanlış ikililer. Kesinlikle. Vik vik. Ne dediğini de bir anlasak valla. Evet. Hadi gelin bakalım. Of yoruldum ya. Badem'in keyfine bak. Badem tabii senin kucağında keyif sürüyor. Bir de bize bak. Allah Allah, yürüyoruz sabahtan beri. Ama o daha minik. Ve biz de büyüğüz. Aradaki fark ne? Ama sen en büyüksün. Sen de ortancısın. Öf ya, ortancı olmaktan nefret ediyorum. Hadi bakalım. Öf ya. Öf yok. Ay kurbağaya bak, çok tatlı. Bırak şimdi kurbağayı, hadi yürü artık, yorulduk valla. E, oturun.
E, orada su var. Olamaz. Zaten
Ne oldu? Ne oldu?
yolun sonuna geldik aslanım. Bu yola ben devam etmeniz gerekiyor artık. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorum be, yürü. Ay ne oldu? Su var. İyi gel kucağıma. Oh Allah'ım. Of yine yürü yürüyorum ben. Hadi bakayım. Dikkat edin bakın, köprünün diğer ucu yok. Kırılmış galiba. Belli. Bik bik. Buradan düşsem nasıl kurtulacağım acaba ya?
Geldim. Hoş geldin kanka. Hoş buldum. Öf yürü hadi. Badem. Vik vik. Ya vik vik'ten başka bir şey bilmiyormuşsun. Vik vik. Of yine anlaşamıyoruz. E, ne yapıyorsun? İyi. Mırmırını artık. Badem geliyor mu? Vik vik. Gelmez o, gelmez. İyi. Saklambaç. Olur. Badem hadi gel. Vik vik. Bir kere vak vak desen var ya. Bir kere vak vak desen yani ne olacak? Bir kere mesela Türkçe konuş. Veya vik vik yerine vek vek vik vak konuşamadım. Vak vak falan da vok vok. Vik vik. Allah'ım. Yürüyün hadi yürüyün. Ama bu da bir başarı. Ya nasıl bir başarı acaba? Vik vik. Hadi saklambaç oynayalım. Kim sayacak? Ben sayacağım. Tamam. Saklanalım. Badem sakın beni takip etme. yirmiye kadar. Oho tamam. Başlıyoruz Badem. üç, iki, bir. bir, iki. Başladık. Yürü. Ben buraya geçeceğim. İyi. Yok burası olmaz. Gözüküyor. Gözüküyor. Ay. Kapan. Hı. Nereye saklanacağım? Bu yere saklanılmaz ki. En iyisi burada kalmak. Vik vik vik. Vik vik vik. Vik vik vik. Vik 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 vik. Vik vik vik. Vik. Vik vik vik. Vik. Vik vik. O neydi be? Öf, neyse devam edelim hadi. İyi. on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağım solum sobe saklamaya ne be? Vik vik. Bakalım bakalım. Burada yok. İlginç. İlginç. Bu yerlerde de yok. Hmm, nerede acaba bunlar? Nerede nerede nerede? Burada da değiller. Allah Allah oy. Ah! Su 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 kaç. Burada da değiller, tamam.
Allah Allah, nerede bunlar? Hop. Burada da yoklar. Zaten burada olmaları imkansız da. Allah Allah, nerede bunlar ya? Sobe. Ya of. Badem nerede? Badem bulamadım işte. Bademi arayalım gel. Tamam. Sen o tarafa gitsene. İyi. Allah Allah, badem nerede ya? Badem, badem. Bademi gördünüz mü? Hayır. Hayır. <clears throat> Nasıl ya? Allah Allah. Nerede bu ya? Of, yoruldum vallahi, yoruldum yoruldum. Bu kapı niye açık acaba? Burada da yoklar. Ya kapıdan çıktıysa badem? Yok, o kadar da akılsız değildir herhalde. Allah'ım. Nerede bu ya? Of. Öf. Bulabildin mi? Hayır. Sakın bak. Eğer oyun oynuyorsan lütfen yapma, tamam mı? Bak bulamıyoruz, tamam mı? Ya şaka yapmıyorum be. Sence şaka yapar bir halin mi var? Sordun mu? Evet. Yok, görmediler. Ya dışarı çıktıysa? Ya akıllıdır ya, çıkmaz o. Hı, tamam.
A few moments later.
Öf, hala gelmedi. Evet. Gel bakalım soralım bir şunlara. Tamam. Badem gördünüz mü? Hayır. Hayır, görmedik. Biz badem bulamıyoruz beş on dakikadır. Nerede olabilir? Nasıl? Nasıl yani? Badem bulamıyoruz bildiğiniz. Badem bu parkta yok. Her yerde seslendik, aradık, taradık. Hatta insanlara bir ara sormaya düşün, sormayı düşündük de bir anda kalp krizi geçirmesinler diye sormadık. Nasıl ya? Bildiğiniz badem yok. Badem yok. Badem ortada, ortalıkta yok. Nasıl ya? Badem yok mu? Kaç kere söyleyeceğiz? Yok ya, yok yok. Allah Allah, nasıl? Nereye gitmiş olabilir ki?
Allah Allah. Üf, hadi arayalım bulalım. Evet, sonra eve gidelim. Canımız sıkıldı. Bir tane saklambaç oynayacaktık. O da zaten çok kötü bitti sonucu. Allah Allah, nerede bu badem? Kanka dur beraber arayalım. Tamam. Allah Allah, nereye gitmiş olabilir ki? Kanka hiç gördün mü? Yani siz gördünüz mü hiç? Ya saklambaç oynuyoruz dedik ya. Saklambaçta kimse görmedi onu. İyi tamam. Nerede olabilir ki? Badem. Badem. Badem hadi çık ortaya. Allah'ım kaç kere denedik. Olmadı. Olmuyor. Başaramıyoruz. Aa, nereye gitmiş olabilir ki? Merhabalar. Merhabalar, buyurun. Ee, burada bir buralarda tavşan gördünüz mü? Hayır. Yanınızda getirdiniz tavşanımı. Evet. Nasıl, nereden biliyorsunuz? E ben görüyorum yani, görüyorum, kör değilim. Merak etmeyin. Ha, neyse tamam, sağlık olsun. Ama bulamıyoruz. Bulamıyorsunuz. Bilmiyorum. Kanka bu insanlar deliymiş, bilmiyorlar. Sensin deli. Ay boş ver, boş ver kanka. Merhabalar, burada tavşan gördünüz mü? Hayır. Hayır. Merhabalar, burada tavşan gördünüz mü acaba? Hayır, görmedik. Bir dakika, bir şey hatırlıyorum sanki. Burada bir hışırtı sesi vardı. Vik vik diye. Nasıl yani? Nasıl? Nasıl? Dışarı mı çıkmış? Hanımefendi bilmiyoruz. Ya, dışarı çıktıysa çok kötü olur. Biliyorum. Hayır. Dur Arda'yı arayayım bir dakika. Ha, telefon düştü. Alo, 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 alo. Arda açsana artık ya. Şu telefonu kaç kere önce erken aç diye sana söylüyorum ama açmıyorsun yine. Öf, aç aç. Kanka zorlama telefonu. Kanka zorlamazsam nasıl açılacak? Yani nasıl açacak Arda? Kanka zorlayınca da açmaz. Haklısın. Şimdi telefonu parçalayacağım.
Hay Allah'ım ya, bir badem yüzünden maşallah adamı işinden edeceğiz. Haklısın. Ay badem, bir yerinde dursam valla. Arda aç. Arda hadi.
Alo, ne oldu?
Ne oldu acaba? Ne oldu? Sence ne oldu? Allah'ım neler olmadı acaba?
Ne oldu ki?
Badem kayboldu.
Nasıl?
Biz parka gittik Erenay.
Ee, ne güzel.
Bizim oturduğumuz parktan dışarı çıkmış badem.
Nasıl ya?
Çıkmış belli, çıkmış. İki saattir seni arıyorum ama ulaşamıyorum. Neden acaba?
İşim vardı. Telefon zaten şarjdaydı.
<sighs> Tamam. Ee, ilan alabileceğimiz bir yer var mı? Afiş hazırlayabileceğimiz.
Ee, hiçbir yer yok.
Nasıl yani? Hiçbir kırtasiye açık değil mi?
Kırtasiye açık da ben çıkamam.
Sen çıkamazsın değil mi? Neden çıkamazsın? Bir kerelik izin almak çok mu zor?
Ya bugün mesaim var, tamam mı? Bu yüzden hem zaten eve geç geleceğim.
Aferin, aferin. Kanka yok. Yok, bulamayacağız. Kanka boş ver. Kanka neyini boş vereyim? Kanka işte Arda Arda şey ya. İşi falan varmış ya, işte ona boş verdim. Ha. Nereden bulacağız? Bilmiyorum. İlan bastırabilir miyiz? Kanka e, kırtasiyeler çok uzak. Zaten saat geç oluyor. Saat dört buçuk. Ay nereden bulacağız ki açık kırtasiye? Kırtasiyeler normalde açık olurdu. Uf. Bugün illa kapalı olacağı tuttu. Evet. Bugün neydi öyle bir şey, bir şey vardı. Bir dakika. Bugün her yerde grev var ya. Üf, şansa bak. Yazıcı var mı sizde? Yok. Al işte yazıcı almanın fayda, em, faydaları. Fayda değil, zarar. Neyse işte. Öf, bastıramaz mıyız başka bir yerden? Yok, hadi arayalım. Saat on dört kırk beş olmaya çok az kaldı, hadi. altı olacak birazdan. Akşam olacak, hadi. Tamam tamam. Hadi başlayalım. <clears throat> Kanka gidebileceği her yere baktık ama yok. <clears throat> Başka yerlere gitmiş olamaz mı? Olamaz. Çünkü yani O kadar hızlı gidemez. Zaten gidebileceği veya gidemeyeceği, gidemeyeceği her yere baktık. Son olarak burası kaldı. Öf, nerede ya? Al işte evden bir kişi eksildi şimdi. Dört kişi kaldık. Neyse. Artık alışverişte daha fazla para ödemeyeceğiz. Derdiniz gerçekten oysa yani. Allah'ım. Annem sinir oldu. Sakin ol Kartal. Tamam tamam. Üf, şuralara da bakalım. Kanka üç kere oraya baktık, dolaştık dolaştık dolaştık, artık yeter bak, yoruldum ben de. Kanka ama işte bak küçücük bir canlı yani ölebilir. Burada avcı kuşlar da var. Hayır, düşündüğüm olmasın. Kanka hayır, olmaz öyle şey, öyle şey değil, öyle bir şey olmamıştır. Ya olduysa? Kanka bak burada yırtıcı kuşlar olabilir. Zarar verici kuşlar olabilir ama veya başka canlılar olabilir ama o ölmez. O daha çok küçük. Tamam küçük işte. Küçük ama kendini korumayı biliyor. Senden sen zaten onlara savaşmayı öğretmedin mi? Kanka öğrettim ama öğrettin işte. Bak evinin yollarını biliyordur. Belki eve gitmiştir. Kanka eve gidebileceğini hiç sanmıyorum. Zaten çok uzaktı. Kanka o zaman yapabileceğimiz bir şey yok. Olamaz. Öf ya gitti. Sen az önce sevinmiyor muydun? Evet, doğru. Aman yenisini alırız, yenisini alırız. Boş ver, boş ver. Yenisini alırız. Kartal. Tamam tamam. Allah'ım Kartal var ya seni parçalar. Neyse. Kanka. Efendim. Artık bence gidelim. Zaten çok yorulduk. Evet haklısın. Seni de yordum. Olsun olsun hiç sorun değil. Dur bakayım Arda'yı arayayım. Bizi alsın gelsin. Gelsin alsın. Tamam. Alo.
Alo, ne oldu?
Bizi alsın artık.
Çıktınız mı?
Asıl sen çıktın mı?
Ha, ben çıktım. Geliyordum. Markete gelecektim şimdi.
Bak şimdi markete de um, Bob City'nin um, şey sokağına gel, tamam mı?
Neden?
Biz oradayız çünkü. Al bizi. Tamam tamam. Bekleyin, geliyorum beş dakikaya. Tamam. Aradım. Tamam. Bekleyelim.
Of, hava soğuk mu oldu? Haklısın, soğuk oldu biraz. Sen bir de kalın kıyafetlisin, ben inceyim. Baksana crop giydim. Evet. Ay ne yapsak? Biz vallahi üşümüyoruz. Evet. Gelin bakayım, sizi sarılacağız. Hadi sarılalım.
Only you.
Geldim.
Hoş geldin. Sonunda gelebildin ya.
Badem yok mu şimdi?
Yok. Bulamıyoruz. Hiçbir yerde yok. Neredeyse diğer ülkeye gidecektik de pasaportumuz yok. Allah'tan. Ben giderdim valla. İyi ki pasaportumuz yokmuş yanımızda.
Hadi neyse gidelim artık. Hava soğuk. Sen nasıl üşümüyorsun be?
Üşüyorum tabii, üşüyorum.
Ay gidelim hadi ya, uykum geldi.
Ne yaptın da uykun gelmiş olabilir?
Çalıştım.
İyi. Hadi gidelim.